İlim öğrenmek için halvet caiz olabilir mi? Mesela İngilizce dersi öğrenmek için veya Arapça öğrenmek için genç bir hanımefendi hocasıyla bir odada kalabilir mi? Ömer bin Hattab radıyallahu anh'tan nakledilen bir söz var. Ee, birisine yaptığı bir nasihatta Kur'an öğretmek için bile halvet halinde kalma diye nasihat etmiş. Ee, bir Müslüman hanımefendinin Kur'an öğrenmek için, talim ve tecvid öğrenmek, hafızlık için bile halveti haramdır. Gaye hafızlık bile olsa. Peki <clears throat> bunun hiçbir ayrıntısı olamaz mı? Mesela şöyle kaliteli talimi olan bir hafız yetişsin bayanlardan. Olmaz mı? Mesela hadis okutmak, fıkıh okutmak için olmaz mı? E biz burada halvet halinde değiliz. Böyle bir ortam oluşturmak lazım. Ee, eğer ciddi bir şekilde bir bayan çok zekidir, sesi güzeldir, Kur'an talimi için yetiştiriliyorsa annesiyle, babasıyla, birisiyle gelecek ya da hoca erkekse mesela. Bu tersi de olur. Kadın hocadan erkek okuyacak da olabilir mi? Zaruretse olabilir. Ama ne olacak? Halvet olmayacak hale getirilmesi lazım. Halvetin olmadığı bir ortam sağlanması lazım. Bu artık nasıl sağlanacaksa. Ama mesela çok yaygın bir şekilde bir sorunu konuşalım. Şimdi Kur'an kurslarında kızlarımız okuyorlar, hafız oluyorlar. Sonra işte hafızlık imtihanına gidiyorlar. Hafızlık imtihanına gitmesi demek, üç kişi oturuyorlar komisyonda. Hafız adayı hanımefendiyi oturtuyorlar. Oku yavrum filan yerden diyorlar. Bu halvet midir? E değildir. Ne dedik çünkü? E bir bayanla bir erkeğin yalnız kalmaları yabancılar açısından halvettir. E üç tane hoca oturuyor masada. Bayan da karşısında imtihan oluyor. Bu halvet açısından bir sıkıntı yok burada. Bu caiz olabilir demiştik çünkü. Hangi açıdan sıkıntı var? Yani o hocaların ve o hanım hafız talebenin e, orada edeple oturması gerekiyor. Yani sesini kullanırken hocaların ona hitap etmesi esnasında sululuk diyeceğimiz şeyler yapılırsa bu halvet açısından değil, başka yasaklar açısından sıkıntı oluşturabiliriz diye deriz. Şimdi kural olarak ilim gerekçesi ile Bir Müslüman erkek ve bir Müslüman kadın yabancı oldukları halde birbirlerine <clears throat> yani namahrem oldukları halde halvet yapamazlar. İlim halvete gerekçe sayılamaz. Şimdi tabii biz bunu konuşuyoruz hanımefendiler. Şöyle bir sorun karşımıza çıkacak. İşte e, laboratuvar çalışması var filanca derste. Ya bunu hangi ders için yapıyorsun? Yani senin İngilizce laboratuvar çalışman bilmem ne, bunlar zaruri şeyler mi? Bir iş farz-ı ayın olur da o farz-ı ayın o kadının üzerine e, yönelir. E, o zaman belki bir zaruretten, hani mesela doktorun muayenesinde konuşacağımız gibi öyle bir ortam ortaya çıkabilir. E, tıp eğitimini zaruret diyelim. Tıp eğitimi dediğin toplu yapılıyor. Yani kalabalık ortamda tıp eğitimi yapılıyor. Bu hususta yani kadının e, halvet yapmasına izin oluşturacak, ruhsatı gerektirecek bir e, özel ilim durumu milyonda bir var veya yok dünyada, ama şu anda böyle bir örneği bunun yoktur.